Önce rüyada gibi sanıyorum kendimi. O göğüs kafesine başımı koyduğumda, kalbinin atışıyla sızıp uyuduğumda, yaşattığın sevginle sevgiye doyduğumda, önce rüyada gibi sanıyorum kendimi. Duygu yüküyle dolu kalbimin atışında, aynı tat var aşkını kalbime katışında. Hep seni istiyorum güneşin batışında. Önce rüyada gibi sanıyorum kendimi. Seninle açıldı aşka yumuk olan gözlerim. İnan bir gün görmesem ölesiye özlerim. Sana yeminle doğru söylediğim sözlerim. Önce rüyada gibi sanıyorum kendimi. Hücrelerime sinen senin tenin kokuyor. Uyanıyor bedenim, içime aşk dokuyor. İşte o an beynim sonsuz aşkı okuyor. Önce rüyada gibi sanıyorum kendimi. Hanife Haydi. Ses Mehmet Ali Temel.